Merhaba sevgili Gece Yarısı Hikayecisi takipçileri. Bugün sizlerle birlikte tarihin en gizemli ve esrarengiz dört farklı kayboluşun peşine düşeceğiz. Soğuk dağların karanlık gölgesinde yaşanan bilinmez trajedilerden, okyanusun ortasında sır perdesi aralanmamış bir geminin esrarına, uzak topraklarda sessizce yok olmuş bir topluluktan, imparatorluğun sınırlarında yaşanan büyük bir felaketin gizemine kadar çözülmeyi bekleyen hikayelerle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız insanlık tarihinin karanlık ve gizemli sayfalarını birlikte aralamaya başlayalım. Roanoke, Kayıp Koloni. 1587 yılında İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth'in emriyle Yeni Dünya'da yani Amerika kıtasında bir İngiliz kolonisi kurmak üzere yola çıkan 115 kişilik bir grup, bugünkü Kuzey Carolina kıyılarına ulaştı ve Roanoke adasına yerleşti. Bu koloni, İngilizlerin Amerika'daki ilk kalıcı yerleşim girişimi olarak tarihe geçecekti. Koloniye vali olarak atanan John White hem liderliği üstlendi hem de ailesini yanına aldı. Kızı Eleanor ve yeni doğan torunu Virginia Dare, Amerika topraklarında doğan ilk İngiliz bebek oldu. Ancak yerleşim henüz tam anlamıyla ayakta durmadan gıda ve yardım malzemeleri tükenmeye başladı. White, yardım getirmek için İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı. Bu, koloniyle son kez göz göze gelişiydi. John White birkaç ay içinde geri dönmeyi planlıyordu ama İngiltere, İspanyol Armada tehdidi altına girdiğinden ülkesine döndüğünde kendisine yelken açması 3 yıl boyunca yasaklandı. 1590'da nihayet geç de olsa bir gemi bulup Roanoke'a geri döndüğünde karşısında ne bir koloni ne de bir insan kalmıştı. Evler terk edilmişti. Hiçbir mücadele ya da saldırı izi yoktu. Çitlerle çevrili alanda tek bir ipucu vardı. Bir ağacın gövdesine kazınmış Croatoan kelimesi. Bu, yakınlardaki başka bir adada yaşayan yerli bir kabileye ait bir isimdi. Ama oraya gittiğinde kolonicilere dair en ufak bir iz bile bulamadı. Virginia Dare dahil tüm koloni hiç iz bırakmadan yok olmuştu. Yıllar sonra bölgeye giden araştırmacılar bazılarının yerli kabilelerle karışıp yaşamış olabileceğini düşündü ama ne cesetler ne de kesin bir iz bulundu. En tuhafı Roanoke bölgesindeki yerel efsanelerdi. Bazı yerli kabileler o dönemden sonra adada gölge insanları gördüklerini, geceleri ormanda yankılanan İngilizce duaların seslerini duyduklarını anlatıyordu. Hatta bazı avcılar ormanın derinliklerinde yüzü boyalı ama gözleri renkli çocuklara rastladıklarını bile iddia etti. Bir diğer teori, kolonicilerin Tanrı'ya karşı geldikleri gerekçesiyle bir tür lanetle yok edildikleriydi. Hristiyanlıkla tanışan ama hala doğaüstü inanışlara sahip olan bazı kolonicilerin gece gizli ayinler yaptığı, yerli büyücülerden yardım aldığı, yıldızlara kurbanlar sunduğu söylentileri kayıtlara geçti. Ve belki de o gecelerin birinde doğa ya da başka bir güç sessizce tüm koloniyi sildi.
Bugün bile Roanoke adasına gidenler rüzgarın arasında İngilizce bebek ağlamaları duyduklarını, hiç iz bırakmayan ayak sesleri işittiklerini söylüyor. Croatoan kelimesi yıllar içinde Edgar Allan Poe'nun son sözlerinde, bir kayıp gemideki duvarda ve başka esrarengiz olaylarda tekrar tekrar belirmiştir. Sanki bu kelime yalnızca kaybolmakla kalmayan, unutulmayı reddeden bir karanlığın anahtarıydı.
Ve belki de o koloni hiçbir zaman kaybolmadı. Sadece bizim dünyamızdan sessizce çekilip bir başka gölgede yaşamaya devam ediyor.
Mary Celeste, Kimsesiz Gemi. 1872 yılının Aralık ayı. Atlantik Okyanusu'nun ortasında, batıdan esen rüzgarların savurduğu sisli dalgalar arasında bir İngiliz ticaret gemisi olan Dei Gratia açık denizde sürüklenen bir yelkenli fark etti. Yelkenleri kısmen açık, yönsüzce salınıyordu. Yaklaştıklarında geminin ismini okudular. Mary Celeste. Bu gemi sadece birkaç hafta önce New York'tan Cebelitarık'a gitmek üzere yola çıkmıştı ve mürettebatı Kaptan Benjamin Briggs, eşi, küçük kızları Sofia ve 7 kişilik ekibiyle birlikte toplam 10 kişiydi. Ama Mary Celeste'e adım attıklarında gördükleri şey, sessizliğin dehşet verici bir şekliydi. Gemide mücadele izleri yoktu. Yemek masasında hala yarım kalmış öğle yemekleri duruyordu. Kaptanın odasında haritalar yerli yerindeydi. Mürettebatın eşyaları sandıklarında açılmadan duruyordu. Geminin ambarındaki tüm ticari yük, 1700 varil sanayi alkolü eksiksizdi. Tek eksik olan şey bir insan bile yoktu. Sanki 10 kişi bir anda bu dünyadan silinmişti. Geminin can kurtaran botu da yoktu. İlk akla gelen şey bir deniz felaketi olmuş olmasıydı. Ama gemi sağlamdı. Su alıyordu ama batma ihtimali yoktu. Dahası deniz günlükleri son derece sıradandı. Tek tuhaf kayıt, hava normalken birdenbire pus içinde garip bir durgunluk ve his yaşandığından bahsediyordu. Kaptanın son notu ise şu soruyu doğurdu. Bulutlar ama gölgesi yok. Yıllar geçtikçe ortaya çıkan teoriler çılgınlık seviyesine ulaştı. Deniz korsanları, denizaltı volkanları, metan gazı patlaması, Bermuda şeytan üçgenine yaklaşmış olması, hatta deniz canavarları. Ancak hiçbiri gemideki sakin ve bozulmamış düzene açıklık getiremedi. Gemiye hiçbir saldırı izi yoktu. Değerli eşyalar yerindeydi ve korkudan alelacele terk edilmiş gibi de görünmüyordu. Sanki bir şey çağırmıştı.
Daha korkuncu, Mary Celeste'in geçmişinde de uğursuzluklar vardı. İlk kaptanı gemi suya inmeden ölmüştü. Daha önceki bir seferde ani bir hastalıkla mürettebatın çoğu ölmüştü. Ve bu olaydan sonra gemi tekrar satıldı. El değiştirdi. Her yeni sahibinde bir başka felaket yaşandı. Son sahibi gemiyi kasıtlı olarak batırmaya çalıştı ve dolandırıcılık suçuyla yakalandı. Mary Celeste adeta yaşayan bir lanetin taşıyıcısı gibiydi. Bugün hala denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kabul edilir. Gemideki 10 kişilik mürettebatın nasıl, neden ve nereye gittiği hiçbir zaman açıklanamadı. Ne cesetleri bulundu, ne bir yardım çağrısı.
Flannan Adası'nın kaybolan fenercileri.
1900 yılının Aralık ayında İskoçya'nın batısında vahşi Atlantik rüzgarlarına karşı inşa edilmiş Flannan Adası Deniz Feneri'nde 3 fener bekçisi görevdeydi. Thomas Marshall, James Ducat ve Donald MacArthur. Küçük, ıssız bir kaya adasıydı burası. Sadece deniz feneri vardı ve çevresi uçurumlarla çevreliydi. Görevleri dönüşümlü çalışarak ışığı sürekli açık tutmak, fırtına zamanı sinyalleri kontrol etmekti. Hepsi deneyimli adamlardı, bu tür yalnız görevlere alışkındılar. Ancak 26 Aralık günü adaya yaklaşan ikmal gemisinin mürettebatı bir tuhaflık sezdi. Deniz feneri ışığı yanmıyordu. Kıyıya çıktıklarında karşılarında sessiz, boş ve korkunç bir manzara vardı. Fener kulesi sağlamdı ama içerisi terk edilmiş gibiydi. Masa hala kuruydu. Sandalye devrilmişti. Fenercilerden geriye ne ses ne iz vardı. Günlük kayıtlar daha da garipti. 12 Aralık'ta yazılmış notlarda kuvvetli fırtınalardan, garip seslerden ve adamların ruh halleriyle ilgili tuhaf ifadelerden söz ediliyordu. En son kayıt 15 Aralık'ta saat 9 civarında yazılmıştı. Fırtına dindi, deniz sakin, Tanrı her şeyin üstünde. Ama o tarihlerde resmi hava kayıtlarına göre bölgede hiç fırtına olmamıştı. Fenercilerin yağmurlukları bile yerindeydi. Yani biri acil durum dışında dışarı çıkmış olamazdı. Peki üç adam aynı anda hiçbir iz bırakmadan nasıl ortadan kaybolmuştu? Biri suya düşse diğerleri yardım ederdi ama üçünün de aynı anda yok olması açıklanamazdı. Ada adeta hepsini bir yudumda yutmuştu. Bazı teoriler dev dalgaların uçurumdan yükselip onları alıp götürdüğünü savundu. Ama böyle bir dalga olsaydı eşyalar da savrulurdu. Her şey yerli yerindeydi. Bazıları adanın geçmişte pagan ayinleri yapılan lanetli bir yer olduğunu iddia etti. Ve bazı denizciler hala adaya yaklaştıklarında geceleri fenerin yeniden yanıp söndüğünü ama içeride kimsenin olmadığını görüp uzaklaştıklarını anlatır. Flannan Adası o günden sonra bir daha asla aynı olmadı ve o üç adam hala o fenerde nöbet tutuyor olabilir mi?
Bermuda Üçgeni'nde kaybolan filonun sırrı.
1945 yılının 5 Aralık günü. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait 5 adet TBM Avenger tipi torpido bombardıman uçağı, Florida'daki Fort Lauderdale hava üssünden rutin bir eğitim uçuşu için havalandı. Bu görev Flight 19 olarak kayıtlara geçti. Hava durumu uygundu, ekip deneyimliydi ve her şey sıradan bir eğitim uçuşu gibi görünüyordu. Ancak uçaklar Atlantik Okyanusu'na açıldıktan kısa bir süre sonra her şey kontrolden çıkmaya başladı. Uçuş lideri Teğmen Charles Taylor telsizden üsse seslendi. "Pusulalar çalışmıyor, nerede olduğumuzdan emin değiliz, kara görünmüyor." Telsiz kayıtları incelendiğinde uçuş ekibinin yön duygusunu tamamen yitirdiği ve sanki döne döne aynı alanda uçtukları anlaşılmıştı. Taylor ekibine sürekli "Doğuya uçalım, belki sahile ulaşırız" diyordu. Ama onlar zaten doğuda, yani okyanusun ortasındaydı. Saatler ilerledikçe telsiz bağlantıları daha da zayıfladı ve bir süre sonra tamamen kesildi. Saat 19'a gelindiğinde 5 uçak da radarlardan kayboldu. Onları kurtarmak için gönderilen bir Martin Mariner tipi kurtarma uçağı da kısa bir süre sonra havalandı ve o da hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Toplamda 27 mürettebat ve 6 kurtarma personeli o gün Bermuda Üçgeni olarak bilinen bölgede kayboldu. Bu olay dünya çapında büyük yankı uyandırdı. Donanma haftalar boyunca arama yaptı. Denizde ne bir parça, ne bir ceset, ne de bir enkaz bulundu. Hiçbir şey. Uçaklar sanki gökyüzünden silinmişti. Resmi raporlarda olay bilinmeyen sebeplerle kayboluş olarak kayda geçti. Bermuda Üçgeni efsanesi de tam bu noktada doğdu. Flight 19 bu bölgedeki ilk büyük gizemli kayboluşlardan biri olarak kabul edildi. Yıllar içinde bölgeye girip bir daha haber alınamayan gemi ve uçakların sayısı arttı. Teoriler çoğaldı. Doğal gaz patlamaları, manyetik alan bozuklukları, gizli askeri testler, hatta zaman bükülmeleri ve uzaylılar bile konuşuldu. Ama Flight 19'in kayboluşu tüm teorilerin ötesinde bugün bile çözülemeyen bir sır olarak kaldı. Aradan geçen neredeyse 80 yıla rağmen ne uçaklar bulundu ne de o gün orada ne yaşandığı tam olarak öğrenilebildi. Flight 19, modern çağın en büyük kayboluş hikayelerinden biri olarak Bermuda Üçgeni'nin gizemli gölgesinde kayıp kalmaya devam ediyor.
Evet sevgili Gece Yarısı Hikayecisi takipçileri, bugün sizlerle birlikte tarihin derinliklerinden 4 farklı gizemli kayboluşun esrarengiz dünyasına yolculuk yaptık.
İnsanlığın çözülmemiş en büyük sırlarını beraber keşfettik. Eğer bu tür gizemli ve sürükleyici hikayeler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca sizlerin de yorumlarda anlatmamı istediğiniz gizemli olaylar varsa mutlaka bizimle paylaşın. Belki bir sonraki Gece Yarısı hikayecisinde sizin önerinizle karşınızda oluruz. Videomuzu beğendiyseniz destek vermek için beğeni butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.